Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir video hazırladım. Çünkü güzel bir haber aldık. Sunflower Land oynayan arkadaşlarımız bilir. Bugün alım satım açıldı ve artık gerçek anlamda para kazanmaya başladık. Bu çok beklemediğim bir şeydi. Biraz korkuyordum açıkçası. Ama bugün açıklandı ve ben ilk paramı kazandım. Şimdi sizlere bu parayı, kazandığımız parayı nasıl çekebiliriz, bunu göstereceğim. Yani MetaMask cüzdanımıza bu parayı nasıl alırız güvenli bir şekilde, bunu göstereceğim. Onun haricinde de bu oyunu oynamak isteyenler olursa kısa bir anlatım yapmayı düşünüyorum. Oyun çok basit arkadaşlar. Burada tarlalarımızı ekiyoruz. Bize verilen ekin zamanları var. Onlardan müsaitlik durumumuza göre, yani bakabildiğimiz saatlerin durumuna göre satın alıp buraya ekiyoruz. Daha sonra da zamanı geldiğinde onları topluyoruz ve Sunflower token olarak bize geliyor. SFL token olarak bizlere geliyor ve biz artık onları satıp Polygon'a çevirebiliyoruz arkadaşlar, cüzdanımıza çekip. Ve bu güzel bir haber. Ben bugün geç yakalayabildim ve çok ilgilenemiyordum. Çok fazla para kazanamadım. Ama bugün geç yakaladım. 2 dolar civarında gördü bir ara. Ben 0.40'dan satabildim. Belirli bir miktar para kazandım ve ekmeye devam ederek de para kazanacağımı düşünüyorum. Siz de eğer yeni başlamak istiyorsanız, şu anda available mı bilmiyorum ama yani landleri var mı? Sitesine girip play tuşuna MetaMask cüzdanınızla beraber bağlanmanız gerekiyor. Eğer arsa varsa zaten sizlere veriyor. Çok küçük bir miktar gas fee ödüyorsunuz sanırsam ya da bedavada ulaşabilirsiniz. Onun haricinde ben arsa alacağım zaman mevcutta boşta arsa olmadığı için OpenSea üzerinden aldım. Burada OpenSea üzerinden alınan arsalar da kullanıcılardan alınıyor. Yani benim arsam da alınıyor gibi düşünün. Ve MetaMask cüzdanımızda aldığımız için bunu Sunflower oyununa direkt bununla bağlanabiliyoruz. Burada alım yapmayı düşünen arkadaşlarımıza şunu tavsiye ederim. Kesinlikle kırmızı olanlar, yani bu blacklist'te olanları almasınlar. Bunlar banlı olanlar. Banlı ne demek? Birden fazla aynı IP üzerinden, yani bir MetaMask'te değil de bir internet ağı üzerinden birden fazla arsa alırsanız o arsalarınız banlanıyor. Bu da çoklu kullanımlarını engellemek için, yani istismar etmelerini engellemek için. Onun haricinde griler var. Griler de tam anlamıyla verify olmadığı için onu da tavsiye etmiyorlar. Gerçi ben gri aldım ve kastım, şu an verify olma üzere diyebilirim. Ve maviler var. Mavi olanlar kesinlikle verify olanlar, yani sağlıklı olanlar diye geçiyor. Şurada activity kısmında göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an 50 dolara satılan da var. 15-20 dolara satılan da var. Ve 5 dolara satılan da var. Bu griler 5 dolara gidiyor. Ve bunları aldıktan sonra siz bağlanabiliyorsunuz. Hemen yeni bağlamda ilk günlerde alım satım yapamayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi yeni almış oluyorsunuz onu. Ama belirli bir seviye kastıktan sonra Bunu paraya çevirebiliyorsunuz. Arsa satabiliyorsunuz da burada. Şu anda çok fazla para etmiyor. İlk zamanlarında çok fazla para ediyordu. Arsa kalmamıştı ama yeni arsalar açıldıktan sonra fiyatları bayağı bir düştü. Tabii ben satmayı düşünmüyorum. Gittiği yere kadar oyun sürdüğü sürece ve SFL token'ı para ettiği sürece müsait olduğum zamanlarda farmımı yapıp bunu Polygon ağında kendime Matic olarak çevirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi eğer oynamayı düşünüyorsanız öncelikle ve öncelikle Kripto Kurdu sayfasını takip etmenizi öneririm. Çünkü ben bunu onlardan öğrendim. Onlardan öğrenerek yani izleyerek öğrendim oynamayı. Hem oynayışı anlatıyor hem de oyun hakkında size bilgiler veriyor. Bu şekilde katılmak isteyenlere daha sağlıklı bir bilgi verilmiş olur. Şimdi oyunu daha önce oynayanlar ve şu anda oynayan insanlar için paramızı nasıl çekeriz bunu göstereceğim. Öncelikle cüzdanımızı gene buraya SYCN yapmamız gerekiyor. Yani verify yapmamız gerekiyor. Yoksa bu parayı çekmeye kalkarsak buradaki para kayboluyor. Yani oyun el koyuyor. O yüzden buradan menü kısmına basıp SYNC on chain'e bastığımızda ben robot değilimi tıklıyoruz ve birazcık bekliyoruz. Daha sonra bizden cüzdan onayı istiyor. Bu da bizden küçük bir gas fee kesiyor. Normal şartlarda bu gas fee 1.3 ya da 1.4 oluyor. Ama 0.1 civarında oluyor. Ama şu anda gas fee fiyatları bayağı yüksek. Bunu edit diyelim, bakalım ne olacak. Bunu low'a çekelim. Low'a çektiğimizde çok fazla düşmedi. Gördüğünüz gibi şu anda hala 0.3,5 civarlarında. Bunu daha sonra confirm'e bastığımızda bekliyoruz arkadaşlar. Ve bu bekleme süresince kesinlikle yenileme yapmamanız gerekiyor. Çünkü yenileme yaparsanız o yapmış olduğunuz işlem tamamen boşa gitmiş oluyor. O yüzden bu size okeyleyene kadar beklemeniz gerekiyor. Daha sonra da buraya açıklamalar kısmına bırakacağım linkte swap yapacağız. Swap öncesinde de arkadaşlar MetaMask cüzdanımıza Polygon ağına SFL token'ı import etmemiz gerekiyor. Onu da şuradan direkt import token diyoruz ve burada Google'a siz de SFL token Sunflower yazdığınızda karşınıza çıkan yere basıp direkt buradaki kontrat adresini kopyalayarak MetaMask'inize koyabilirsiniz. MetaMask cüzdanınıza import token dediğinizde buraya yapıştırdığınızda direkt karşınıza çıkıyor zaten. Ben daha önce eklediğim için bende çıkmadı. Daha sonra bunu eklediğimizde gördüğünüz gibi artık blockchain'e girebilirsiniz diyor sizlere. Yani bizim cüzdanımız buraya tanımlanmış oldu. Artık para çekme işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Burada menü kısmına basıp map'e geldiğimizde Goblin Village'e gidiyoruz arkadaşlar. Bakın burada uyarıyor zaten paranız kaybolmasın diye. Continue kısmına bastığımızda burada SFL banka basıyoruz ve Withdraw kısmına basıyoruz ve SFL token'a basıyoruz arkadaşlar. Ve ne kadar istediğimizi soruyor bizlerden. Biz hepsini seçmiyoruz çünkü hepsini seçersek eğer burada paramız kalmaz ve ekim yapamayız. O yüzden ben düşüreceğim ama siz isterseniz hepsini de çekebilirsiniz. 3.76 diyelim. Gördüğünüz gibi şu an bizden %30 civarında bir fee kesecek. Yani bu paranın %30'unu onlar alacak. Bize 2.6 gelecek. Normalde bu kadar azken çekmenize gerek yok ama ben sizlere göstermek için bunu yapıyorum. O yüzden çok fazla önemli değil. Gene fazla Matic kesti. Dediğim gibi normal şartlarda böyle yaparsa çekmenize gerek yok. Biraz bekleyin. Bugün bir sıkıntı var demek ki. Bayağı bir gas fee istiyor bizlerden. Normal şartlarda 0.1 civarlarında bir gas fee istiyor. Şu an withdraw için bekliyoruz. Siz de bekleyin. Kesinlikle yenileme ya da farklı bir şey yapmayın. Daha sonra withdraw yaptıktan sonra bizim buradaki cüzdanımıza gelecek. Assets bölümünden burada görebilirsiniz. Şu anda SFL token'ımız geldi. Artık SFL token'ımız hazır olduğu için burada Quick Swap bölümüne geliyoruz ve bastığımızda gördüğünüz gibi şu anda 1.8 Matic değerinde bir fiyat karşımıza çıkıyor. Ben de burada direkt swap çıkacak. Sizde ilk önce approve çıkması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü daha önce bir işlem yapmadığınız için izin vermeniz lazım. Approve demeniz gerekiyor. Approve'a bastıktan sonra burada cüzdan onayı isteyecek. Orada birkaç kere deneyin. Hata verebilir. Siz birkaç kere denedikten sonra o düzeliyor. Eğer hala düzelmezse buradan gelip düzenle kısmından gas fee'nizi birazcık arttırarak bunu değiştirebilirsiniz. Ben şimdi swap işlemini gerçekleştireceğim. Confirm swap dediğimde gördüğünüz gibi buradan benden izin alacak. Eğer izin vermezse sizlere buradan dediğim gibi edit kısmından bunu düzeltebilirsiniz. Düzelttikten sonra yeniden deneyin. Vermezse birkaç kere daha deneyin. Gördüğünüz gibi benim işlemim tamamlandı. Artık buradaki SFL coin'im yaklaşık 1.8 dolara bana Polygon olarak geçmiş oldu. Gördüğünüz gibi işlemimiz artık tamamlanmış oldu. Hemen burası açılana kadar ben de sizlere buradan göstereyim. SF şu anda daha geçmedi. Yenileme yapmam gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi benden kesmiş olduğu gas fee de 0.08, yani fazla bir para almadı. Hemen yenile yapalım. Bakalım paramız cüzdanımıza gelmiş mi? Gördüğünüz gibi geldi. Siz de bu Sunflower oyununu oynayarak birazcık kasarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Artık şu anda ne kadar bize vereceğini tam bilmiyoruz ama kasmaya devam ediyoruz. Günde vaktimiz olduğu kadar farm yaparak belirli bir miktar para elimize geçtikten sonra bunu swap işlemi yapıp Polygon'a çevirip o Polygon'la isterseniz Tether alın, isterseniz kendi cüzdanınıza çekip TL'ye çevirebilirsiniz ya da NFT satın alabilirsiniz. Buna benzer işlemler yapabilirsiniz. Yani bu oyunda artık para kazanma açıldı. Bu ve buna benzer fırsatlar karşımıza çıkmaya devam edecek. Biz de mümkün oldukça sizlerle paylaşacağız. Sunflower Land videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer fırsat oyunlarını yayınlamamızı istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.